Artı TV'den tekrar merhabalar sevgili izleyiciler. Gün Başlıyor'un ikinci saatiyle karşınızdayız. Bugün konuğumuz Eray Emre Evren. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk hocam.
Evet, çok üretken bir yazar. Edebiyat dünyamıza belli bir yeri artık var onun. Şuradan bir şehremini verir misiniz? Zaten ismi bile yetiyor kitabın. Ey Aşk Neredesin? Bunlar öyküler. Bu öykü mü? Bu da roman mıydı?
O da öykü, evet.
O da öykü. Bu ama roman değil mi?
Roman, evet.
Baba romanı. Ortak dostumuz sayesinde onu da tanımıştım. Adını da analım. Sinan Özkan diş doktorumuz değil mi? Ortak diş doktorumuz.
Evet.
Evet. Peki önce biraz bize kendinden söz et. Ben biliyorum çok gençsin, 78 doğumlusun. <laughs> 78 doğumlular da 40'ın üzerine çıktı değil mi?
<laughs> Evet hocam.
<laughs> Evet. Şeyden başlayalım. Yani izleyicilerimize sen anlat. İşte nerede doğdun, hangi şehirdesin ve buraya nasıl geldin?
Ben öncelikle size çok teşekkür ederim. Bizim gibi yani birçok arkadaşım var böyle amatör ruhla bu işi yapan, yazarlık anlamında yani kitap yazan, bu işten profesyonel anlamda bir para beklentisi olmadan aşkla yapan. Bizler için bu tarz organizasyonlar gerçekten çok motive edici oluyor sonraki çalışmalar için. Bu yüzden beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Benim için çok
Olur mu? Sen bayağı yazarsın yani. 3 kitabı olan insansın yani. Hiç endişe etme.
teşekkür ederim.
Türkiye'de profesyonel yazar olarak bilinenler hiç kimse para kazanmıyor. Herkesin ikinci bir işi var.
Evet.
Şimdi Nazım abinin 16 <laughs> kitabı var. Oradan kitaplardan yurt dışında olsaydı gelen parayla ben safiye yerlerinde yaşayabilirdim.
Evet. Çok haklısınız.
Ama hayır, burada çalışıyorum. Sonra başka bir işte çalışıyorum. Oraları buraları yazılar yazıyorum.
Evet.
Onun için hiç üzülme. Türkiye'de kitap yazarak para kazanan bir 20-30 kişi var.
<laughs> Evet, çok azınlıkta.
<laughs>
Ben az önce de söylediğiniz gibi 1978 doğumluyum. İstanbul'da doğup büyüdüm. Ailem de aslında çok eski İstanbul ailelerinden. Geçmişimiz biraz böyle Selanik, Bulgaristan göçmenliğine de dayanıyor ama annem İstanbul doğumlu, babam Nazilli'de doğmuş, İstanbul'a gelmiş çok küçük yaştayken. İstanbul Şehremini semtinde doğup büyüdüm ben. İlk kitabıma da adını veren, şuradan bir Şehremini alır mısın? Aslında bir yazarlık eğitimi almadım, bir edebiyat eğitimi almadım. Ama çocuk yaşlardan itibaren böyle küçük hikayeler yazardım. Kurgularım kuvvetliydi o yaşta. Hala böyle notlarım var, bakıyorum 12-13 yaşında yazdığım notlar böyle ben bunu nasıl yazmışım falan diyorum bazen. Lise çağlarında tabii bunu geliştirmiştim. Daha sonra işte hayatın akışında ara verdim haliyle. Koşuşturmada işte üniversite.
Sakarya Üniversitesi işletme mezunuyum. Daha sonra pazarlama yüksek lisans yaptım Beykent Üniversitesi'nde. Finansçıyım, finans kurumunda çalışıyorum uzun yıllardır. 29 yaşıma kadar ben Şehremini'de doğup büyüdüm aslında. Orada yaşadım. Daha sonra evlendikten sonra Anadolu yakasında, işte Kozyatağı, şimdi Erenköy'de oturuyorum. Yaşamaya başladım. Fakat ailem orada, annem, ablalarım, arkadaşlarım. Aslında kitap yazma fikri şöyle oluştu. İşte annemi ziyarete gidiyorum. Bir gün böyle top oynadığımız küçük bir alan vardı bizim çocukken. Böyle o zamanlar hatta ağaçlar vardı. Şu an onlar da yok. Böyle incir ağaçları falan vardı. Hangi ağacın inciri daha güzel falan diye seçeneklerimiz olurdu. Şu an bir tane bile ağaç yok oralarda. O park şeyde alandan geçerken bir park inşaatı yapıldığını gördüm orada. Böyle bayağı kazmışlar. Bizim yıllarca top oynadığımız boş bir alan.
Böyle taşlardan kale değil mi yapıyorsunuz?
<laughs> Aynen öyle, taşları üst üste koyup toprak alan, işte ne bileyim bir yerden böyle çakıl taşı düşer. Çok düşüp hani yaraladığımız dizimizi, kolumuzu. Çok anılarımız olan bir alan. Kepçeler girmiş bir gün gördüm orada. Çok hüzünlendim. Böyle gerçekten gözlerim doldu. Öyle olunca sonra dedim ki ya ben Şehremini ile ilgili kalıcı bir şeyler yapmalıyım. Böyle bir fikir oluştu kafamda. Küçük küçük hikaye tecrübem olduğu için daha önceden de yine böyle küçük hikayelerden oluşan öyküler yazdım. Bu öykülerin tamamı 7 tane hikayeden oluşuyor. Tamamı Şehremini sokaklarında geçiyor. Şehremini'nin eski sokakları, camileri, işte ne bileyim oraya has lezzetlerini de barındıran, hiç semti tanımayan kişinin de epey bir semtle ilgili fikir sahibi olabileceği keyifli, neşeli, böyle esprili, akıcı bir eser çıktı ortaya. Sonra bu eser özellikle Şehremini halkı tarafından çok ilgi gördü. Benim tanımadığım birçok insan bile hani böyle kitap okuma alışkanlığı kazandılar, öyle söyleyeyim. Yani hiç kitap okumuyordum ama artık işte bu kitaptan sonra kitap okuyacağım diyen böyle 60 yaşında insanlar yazmaya başladı. Bu beni çok sevindirdi. İstanbul'un dışından mesela hiç unutmuyorum, Artvin'den bir hanımefendi yazmıştı, mail atmıştı. İstanbul'a hiç gitmedim. Çok istiyorum gitmeyi.
Ama Şehremini'ye mi gideceğim?
Evet, kitabınızı okudum, ilk gideceğim yer Şehremini demişti. Bu beni çok motive etti. Öyle olunca ben bu yazarlık işine biraz daha eğilmeye başladım. Akabinde 2 sene sonra Ey Aşk Neredesin kitabım ortaya çıktı. Bu kitap ergenlik çağındaki bir gencin işte otobüs durağında görüp bir anda aşık olduğu bir kızın peşinden gitmesini anlatan Mizahi, esprili, biraz da absürt komedilerle dolu bir hikaye. Son kitabım Babamın Kokusu bir roman, ilk romanım aslında. Roman anlamında hani diğer kitapları öykü, hikaye ama bu roman bir kitap. Bir baba kız hikayesi. Bunun da kurgusuna çok çalıştım. Çok keyifle çalıştım. Aslında yani bu kitabı yazmaya başlamadan yaklaşık bir 8 ay belki bir sene kurgusuyla uğraştım. Çünkü burada artık biraz daha tabii yazdıkça da tecrübe kazandığım için okuru da kitabın içerisine çekmek fikri oluşmuştu bende. Neticede ismi duyulmuş bir yazar değilim ama kitap raflarını işte kitap severler raftan aldığında şöyle bir karıştırdığında gözüne işte takılacak, ne bileyim böyle aklını kitabın içine çekecek bir kurgu yaratmak istedim. Nitekim 5 bölümden oluşur Babamın Kokusu. Bir hikayeyi anlatıyor ama 5 farklı zaman dilimini anlatır. İlk bölüm işte o dediğim okuru biraz içine çeken romanın, hikayenin en orta yerinden en can alıcı bir kısmını paylaştığım bir kısım. Yani ilk böyle 13 sayfaydı yanılmıyorsam. O sayfalarda böyle romanın içindeki en heyecanlı, en böyle merak uyandıran sahneyi okur orada okuyor ve kitaba bir şekilde bağlanıyor. Bir baba kız hikayesi az önce de söylediğim gibi. Burada roman kahramanımız Mustafa aslında kızına çok bağlı bir adam. Kızı doğarken eşini kaybetmiş doğum sırasında. Çok da sefaletle işte doğudan İstanbul'a geçiliyor ve İstanbul'da çok zor şartlarda bir yandan çok küçük yaşında, 2 yaşındaki kızına bakmaya çalışıyor, geçim derdi bir yandan. Fakat romanın belli bir bölümünden sonra esas 3. bölümde ve ana bölüm aslında günümüzü anlatırken o Mustafa'nın büyük bir iş adamı kimliği altında aslında mafya faaliyetlerinde bulunan bir adam olduğunu ama çok varlıklı, çok yatları, katları, işte arabaları, Boğaz'da villaları vesaire olan bir adam olduğunu görüyoruz. Tabii bu da okurda bir merak uyandırıyor. O fakir adam nasıl buralara geldi diye.
Nasıl geldi oraya?
Sonraki 4. ve 5. bölümler, tamamlayıcı bölümler aslında okurun kafasındaki o soru işaretlerini dağıtan bölümler. Çok keyif alarak yazdım ama roman çok zormuş hakikaten o kurguyu oluşturmak. Ancak çok güzel bir eser çıktığını düşünüyorum. Geri bildirimlerden de öyle alıyorum. Çünkü bu romanda okuru biraz böyle ters köşe derler ya, hani başka şeyler düşünüp aslında sonunda çok farklı sonuçlar gördüğünü ve çok şaşırdıklarını Geri bildirimlerini aldım okurlardan.
Çok güzel. Ben de aldım öyle. Ama bunun işareti senin ilk kitabında varmış zaten. İlk kitabın ilk öyküsü bile bir hikayeyi 3-4 ayrı kişiden tekrar tekrar anlatıyorsun.
Evet.
Aynı replikler var.
Evet.
Mesela bu çok değişik bir yazarın ilk eserinde böyle şeyler yapabilmesi önemli. Çünkü bazen de istediği sonuç olmayabiliyor.
Evet.
Yani sadece yeni, değişik ve farklı bir şey yapayım deyince olmuyor.
Hataya çok açık. Evet.
Mesela karikatürlerde insanlar böyle hani eğri büğrü, yamuk yumuk falan çiziliyor.
Evet.
Ama onlar isterlerse karikatürcüler böyle Herkül heykeli gibi de çizebilirler.
Çizebilir tabii.
Yani önce anatomi bilgileri lazım. Eğer olmazsa o zaman dirsek buradan kırılmıyor, buradan kırılıyor. Öbür kolun dirseği buradan kırılıyor falan ve olmuyor. Yamuk yumuk çizmiyorlar onlar.
Evet.
Düzgün deforme ediyorlar şeyi. Onun için işte yazar adayları da değişik bir şeyle başlayayım deyince hiç denenmemiş bir şey bazen de yani başarısızlıkla sonuçlanıyor. Onun için senin zaten yazar damarın varmış ve o da kendini bilmiyorum hissediyor muydun burada bu romanda? Mesela birinci öyküden itibaren romana doğru geçersen aynı şey var orada. Yani senin stilin.
Evet. Evet.
Hatta bu şöyle de şey kazandıracak sana. İsimsiz olarak bir radyo tiyatrosunda okurlarsa falan kimin olduğu sorulduğunda çıkabilir de yani.
Evet, evet. Hocam zaten ilk iki kitabımı, yani Şuradan Bir Şehremini Alır Mısın ve Ey Aşk Neredesin'i okuyanlar Babamın Kokusunu okurken şöyle bir algıya da kapılmışlar. Hani ilk iki kitaptaki tecrübelerinden dayanarak, yani Eray burada evet bir şey yapacak ve bizi şaşırtacak diye öyle bir kurgu planı var. Mesela Şehremini, Şuradan Bir Şehremini Alır Mısın kitabında az önce söylediğiniz gibi ilk hikaye 4 farklı kişinin bakış açısından aynı olay kurgusunu anlatıyor. Bir de şöyle bir şey var. Hani siz de okudunuz biliyorsunuz. 7 farklı hikayeden oluşuyor.
Ama birbirlerine bağlantılı.
Birbirlerine dokunuyor, evet. Yani mesela ilk 6 hikayede hiç konuyla alakası olmayan 2 tane genç gelip sürekli adres soruyorlar. İşte Örümceksiz Cami nerede? İşte Salı Pazarı nerede gibi. Fakat okur ilk 6 hikayede ona bir anlam veremeyebiliyor. Ya bunlar niye geldi şimdi sordular. 7. hikayede bu çocukların hikayesi. Aslında o hikaye nasıl o semte geldiler, neden geldiler, neden bu adresleri soruyorlar. 7. hikayeyi okuyanlar aynı zamanda ilk 6 hikayeye tekrardan gitmiş oluyorlar. Böyle de bir kurgu. Bu da hoş bir izlenim bırakıyor insanlarda.
Ben yani evet, belki dediğim gibi edebiyat altyapım yok. Eğitimi almadım ama kurguya çok önem veriyorum. Dediğim gibi hani Babamın Kokusu'nda bir seneye yakın özellikle bayağı mühendis gibi işte oklar çıkardım, kağıtta çizdim. İşte şu zamanda şu olacak, bu notlar. Çünkü hataya da çok açık, az önce de konuştuğumuz gibi. Hani oradan oraya geçmesi, o zaman bir an işte bugünümüzü anlatıyor. 4. bölümde 25 yıl önceye gidip aslında o zaman ne olmuşu anlatıyor. Bir yandan okuru merakta bırakacak anekdotlar yerleştiriyorum romanın içerisine. Oradaki herhangi bir hata burada çok göze çarpabiliyor 4. Bölümde. O yüzden zor bir iş ama çok keyifli. Yani defalarca okuyorum tabii. Bu arada kitabın editörü arkadaşlar da defalarca okuyorlar, düzeltme yapıyorlar, bana gönderiyorlar. Siz daha iyi bilirsiniz. Hani defalarca okunuyor. Artık böyle şey de körlük de oluyor, okuma körlüğü. Hani görmeye de biliyorsunuz.
Evet, hatayı görmeyebilirsin tabii. Bir başka göz lazım.
Evet.
Peki ama sen bir bankada çalışıyorsun.
Evet.
Yöneticisin. Hatta işte dün gelecektin.
Evet, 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 evet.
Birden şehir dışı bir görev çıktı. Okuma, yazma bir konsantrasyon işi. Bir okuma, yani okumadan yazılmaz yani.
Evet.
Her yazar düzenli olarak okur da nasıl yazma saatlerini nasıl ayarlıyorsun?
Genelde benim akşamları geç saatlerde başlıyor hocam. Yani ben böyle saat 4'lere kadar falan yazdığım zamanlar oluyor. Şu dönem öyle değil ama bazen mesela çok müsait oluyorum, vaktim oluyor hafta sonları ama şey yok. Hani o ilham dediğimiz şey var ya. Hani kafamda hikaye belli, notlarım var. Aslında her şey belli yazacak ama o anda olmayabiliyor. Bazen de çok işimin yoğunluğunda mesela evden de çalıştığım dönemlerde
Yazma şeyi geliyor.
evet, bir yandan böyle yazma geliyor. Ben böyle iki tane ayrı bilgisayarım var zaten. Bir iş bilgisayarım. Onu açıyorum mesela. İşimi yapıyorum. Hemen arkadan onu kapatıp ötekini açıyorum falan. Yani evet şey sıkıntı. Dingin bir zihin gerekiyor bir kere. Çünkü hani benim yaptığım iş gerçekten hani yorucu ve dikkat gerektiren bir iş. Gün boyu mesai harcadıktan sonra eve geldiğimde çok dingin bir zihin olmuyor. O yüzden zaman evet, yok.
Sen evlisin galiba değil mi? Çocuğun var mı? O şimdilik avantaj.
<laughs> Evet.
Çocuk olduğu zaman o bilgisayarlardan birini bile açarsan ne mutlu olacak sana.
Evet.
<laughs>
Evet hocam işte yani şu andan avantaj var belki. Hani gece geç saatlerde yazdığım için hani belki herkes uyuduktan sonra öyle bir avantajı olabilir. Yani evet, zaman çok şey Önemli burada. O yüzden zaten çok sık eser çıkmayabiliyor ortaya. Yani en son Babamın Kokusu 2018'de yayınlandı. Sonra bir hikaye yazıyordum. Onda da bilgisayarım arızalandı. Onu da kurtarmaya çalışıyoruz içindekileri.
Eyvah.
Evet, bayağı bir yazmıştım.
Ne güzel değil mi? Çıktı almıyor musun hiç?
Çıktı almıyorum, yedekliyorum aslında ama bu bilmiyorum basiretimi bağlandı, yedekleyemedim.
Yani
Onun için de şey var.
bu çok kötü bir şey. Benim de başıma geldi. Böyle bir şey çok da uzun yani kitabın 1/3 falan tutacak kadar şey, bilgisayarım hırsız tarafından çalındı evden. Ondan sonra fakat ben onu ne olur ne olmaz diye şeye atıyordum. Bir tane kullanmadığım bir mail var. Oraya atıyordum.
Ben de öyle yapıyorum.
Yeni bilgisayar alınca oradan indirdim ona. Sonra o attığım şeyi bulamadım. Bir tek kopya şeyde var. Bilgisayarda ve bilgisayarcı da bulamıyor onu. Bilgisayarda işte bir takım sorunlar olmuştu.
Bende de benzer şeyler var.
En <clears throat> son ya dedim ki bir de şu çöpe bakayım dedim.
Bulunamıyor.
Çöpe bir baktım orada duruyor.
Orada oh çok güzel.
Ondan sonra hemen işte sana, ona, oğluma, işte asistanıma bilmem 10 kişiye attım onu.
<laughs> Yani
Bir tane de flash'ı aldım. Sonra gittim bir yerden çıktı aldım.
çıktı.
Ondan sonra bu evde ilk zamanlar bilgisayarla geçtiğimizde herkesin evinde bir tane şey vardı.
Çok sağlam almışsınız.
Yazıcı vardı.
Evet, evet.
Ondan sonra nedense yani kullanamayıp mürekkepleri kuruyor falan. Çalıştım iş yerlerinde. Buradan gelirim çıktı alırım bilmem ne falan diye.
Hı.
Ama ondan böyle <laughs> çıktı aldım ve en göz önünde duruyor şey.
Bu da bana ders oldu. Şimdi yeni bir bilgisayarda farklı bir hikaye yazıyorum. Bir roman olacak o da. Tabii ne zaman olur? Yani dediğim gibi bitirdikten sonra da hemen çıkmıyor. Yani onun düzenlenmesi, editlenmesi hani uzun bir süreç. Ama yazmaya devam ediyorum.
Evet, güzel.
Çok keyif veriyor bana.
Peki şöyle bir hayalim var mı? Bir gazeteci arkadaşım gelmişti, haber müdürü ve o da senin gibi yani 3 romanı falan var. Tam zamanlı yazar olmaya karar verdim Nazım abi dedi. İşte bu önümüzdeki dönemde şeyi bırakacağım, gazeteyi. Sadece roman yazacağım. Sen şimdi bankacısın. Sizde para çok. Kendinize ait değil ama <laughs> evet yani finans çevresinde beyaz yakalısın. Mutlaka işte bir standartın var. Kitaplarla bunu sağlayabileceğini hayal edebiliyor musun?
Gerçekten uzun zamandır böyle bir hayalim var. <laughs> Dediğiniz gibi yani Türkiye'nin de gerçekleri var. Maalesef ülkemizde okuma oranı zaten çok düşük.
Bir de benim gözlemim şu, son dönemlerde bu televizyon, film platformlarının da artması. Mesela yakın çevremden de biliyorum. Çok fazla kitap okuyan, çok tanıdığım insanlar böyle bu işte televizyonda, işte televizyondan da zaten koptuk da hepimiz.
Netflix falan gibi şeylerden, film kanal şeylerinden.
Evet gibi, evet. Onlara böyle yönelip onlar bile artık kitaptan uzaklaştılar. Kitap fiyatlarını, kağıda gelen zammı zaten siz <laughs> anlatıyorsunuz.
Evet yani.
Yani oradan farklı bir dünyaya gidiyor şimdi. Yani benim açıkçası yazmaktan çok keyif alıyorum. Keşke dediğiniz gibi hayat standartları, hayatında gerçekleri var. Keşke hani bu en azından hayatımı idame ettirebilecek kadar bir gelir sağlayabilse. Şu aşamada öyle bir şey çok mümkün değil tabii ki. Ama ilerleyen dönemde gerçekten öyle bir hayalim var. Sadece yazayım. Aslında hocam şöyle de bir durum var. Yani ben ilk kitabı çıkardığımda biraz da hani tecrübesizlik belki. Şöyle bir kaygım da vardı. Yani arkadaşlarım işte kitabımdan 10'ar tane alsın, işte 20'şer tane alsın, hani çok satılsın falan. Bugün geldiğim noktada aslında belki de para da kazanmıyorum ya, hani biraz daha amatör ruh daha da ortaya çıktı. Diyorum ki yani kitabımı bir kişi alsın, 10 tane arkadaşında geçsin o kitap ama 10 kişi benim kitabımı okusun. Tabii bu yayın evleri için hani şey değil, hani geçerli bir dilek değil ama gerçekten daha çok okunma arzusu var şu an. Daha çok kitabım satılmasından ziyade daha çok okunayım arzusundayım. Ama o az önce bahsettiğiniz hayalim var tabii ki. Bir gün olur umarım.
Şimdi benim ilk kitabım çıktığında Çingeneler, ben hani para falan almadım. Zaten Milliyet'te yazı dizisi yapmıştım.
Hı hı.
Ozan Yayınları da yeni kurulmuş. İşte telefon etti Mustafa Demir. Dedi ki bu daha malzemen var mı dedi. Var. Ama hiç düşünmüyordum yani bunu bir kitap yapayım. Sonra kitap yaptık. Ama yani Mustafa'nın böyle şeyler, yardımcı ders kitapları basıyor bilmem ne. Oradan kazandığı parayla edebiyat kitapları basıyor. Mesela şeyde kitabevinin çok mütevazı koşulları, duvarları hani boyaya tutmadığı için gazete kağıdıyla kaplamıştı.
Hı.
Ben yani bundan nereden para kazanacağız da alacağız. Üstelik de çingeneler kendileri kitap okumuyorlar ki benim kitabımı alsınlar. Şöyle bir şey yapmıştım. Ben de işte sempozyumlara falan filan katılıyorum. Gittiğim yerlere Mustafa'ya telefon ediyorum. 25 kitap yolla, oraya koyuyorduk şeye. Herkes gelip alıyor bedava. Ve saymıştım. Tam 525 adet kitap dağıtmıştım ben.
Oo.
Yani 3000 baskıdan 500'ünü dağıtmıştım. Sonra şöyle eleştiri. Abi kitap yazmışım bize vermedin. <laughs> 500 tane. Halbuki yazarın hakkı 30.
Evet evet.
Yani şimdi onu bile azalttılar ondan sonra.
Kısıtlı. Aynen öyle. Tabii.
Onun için telif yerine sen kitap al gene.
<laughs>
Ben öyle yapıyorum gene şeyden.
Ben de benzer şeyler yaptım hocam. Şimdi Şehremini, şuradan bir Şehremini alır mısın kitabım?
Şehremini Lisesi vardır. Çok eski ve köklü ve çok iyi eğitim veren bir okuldur orada. Ben orada okumadım ama biliyorum. Mesela oradan öğrenciler fark etmiş, kitabımı davet etmişlerdi bundan 2 sene önce. Orada da bir konuşma yapmıştım. Kitabın serüvenini anlatmıştım. Ben de o zaman sayıyı tam hatırlamıyorum ama yine bir 150-200 tane kitap alıp gidip orada öğrencilere imzalayıp bedava verdim. Hani bunun keyfi çok farklı. Yani bazen oradaki genç arkadaşlar bana yazıyorlar yıllar sonra. Hani okudum çok, işte yeni kitabınızı da okuyacağım. Hani böyle insanlarda o tadı bırakmak çok farklı bir duygu. Gerçekten parayla kıyaslanabilecek bir şey değil. Yani yıllar sonra hiç tanımadığım bir insan bambaşka bir şehirden, ben kitapta yazdığım karakteri bile artık hani böyle uzaklaşmışım. 2014 yılında yazmışım o kitabı, Şehremini kitabını. Ama şu an bile birileri bana Instagram'dan ya da mail atarak ulaşıp ya çok güzel dediklerinde benim o an modum bir anda değişiyor. Yani bu gerçekten parayla kıyaslanabilecek şeyler değil.
Çok güzel bir şey, evet.
Evet.
Güzel bir duygu.
Evet.
Zaten işte biz şey diyoruz, gazla çalışıyoruz.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Parayla değil yani, gazla çalışıyoruz.
Aynen.
Geçenlerde de Büyükada'da bir arkadaşımızın annesini son görevimizi yerine getirdik. Sonra da Fıstık Ahmet var. Orada her gittiğimde ona giderim. O da bir yazardır.
Hı hı.
Aynı zamanda işletme sahibi. Sonra bir genç arkadaş geldi. Dedi ki, Nazım Bey dedi, benim babam dedi sizin yazılarınızı bana ev ödevi olarak veriyor dedi. <laughs> Yanınıza gelmek için biraz dedi içmem gerekiyordu dedi. Ondan sonra geldim. Çok hoşuma gitti tabii.
Evet.
Şey gibi mesela ben belgesellerden falan epeyce ödül aldım ama mesela bu tür şeyler, geri dönüşler ödülden daha değerli hale geliyor.
Hı hı. Aynen öyle. Motive ediyor insanı gerçekten.
Tabii ki yani hani biz yazıyoruz, atıyoruz, yani uzaya gidiyor. Ne oluyor bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Böyle bir geri dönüş olduğu zaman ha, demek ki boşa gitmiyor diye düşünüyorsun.
Evet. Evet.
Peki Eray, şimdi bizim bir Türkiye'de neler oldu bölümümüz var.
Tamam hocam.
Sonra gene seninle devam edeceğiz.
Tamam.
Sevgili izleyiciler, son 24 saatte Türkiye'de neler oldu bir bakalım. Sonra biz Eray'la devam edeceğiz. Benim genç yazar kardeşimiz Eray Emre'nin kitaplarını konuşuyoruz. Şuradan bir Şehremini alır mısın? Babamın Kokusu, bu son romanı onun Ey Aşk Neredesin? Biraz da bu Ey Aşk Neredesin'den söz eder misin? İki kitaptan çok söz ettik.
Evet. Ey Aşk Neredesin aslında küçük bir hikaye olarak başladı. Şöyle ki ilk kitabımın çıkardığımız yayın evi Minval Yayınları'nın sahibi Tansel abi, buradan ona da selam göndereyim. İzmir Öyküleri, Ankara Öyküleri diye iki farklı kitap çıkarmıştı. Tamamı işte İzmir ve Ankara'nın bilinen yerlerinde geçen öykülerden oluşan farklı yazarların yazdığı kitaplar. İstanbul Öyküleri diye de bir kitap çıkarmayı düşünüyordu. Ben de Bir tane işte bu kitap çalışması için bir, nasıl diyeyim, herhalde 7-8 sayfalık bir hikaye yazdım. Hikaye aslında şöyle, İstanbul Cevizlibağ'da otobüs durağında bir genç çocuk 16-17 yaşlarında bir kızı görüyor otobüs durağında ve kız Nişantaşı otobüsüne biniyor. Ve kızı görüp aslında hiç işi olmadığı halde sırf kızla aynı ortamda bulunmak için Nişantaşı'na gidiyor onunla. Fakat şunu görüyor ki aslında kendi yaşadığı İstanbul'un semti aslında <laughs> Nişantaşı'na çok uygun bir yer değil. Hani oradaki kültür ya da ne bileyim ekonomik farkları orada görüyor. Kızın da zaten nihayetinde ayrı dünyaların insanıyız diye karar veriyor. Böyle esprili bir hikayeydi. Fakat
Ama Cevizli Bağ'dan Nişantaşı'na giden bir otobüs yok tabii. Değil mi İstanbul'da?
yok, evet yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamamen kurgu.
Evet.
Akabinde ben işte Sola Yayınları'nın sahibi Umut Bey, ona da buradan selamlarımı ileteyim. Gerçekten kendisiyle de çok yakın ilişkilerimiz var.
Bu kitabı konuşuyoruz.
Evet.
Çok da güzel. Kapağı da çok güzel.
Evet.
Çizimleri de çok güzel.
Evet, evet.
Evet.
Sağ olsunlar, çok ilgilendiler.
Evet, son 2 dakika içinde olduğumuzu hatırlatayım.
Tamam.
Evet.
Sonra benden böyle esprili bir çalışma var mı diye sormuştu. Ben de o hikayemi geliştirdim. Çocuk kızı daha sonra buluyor ve kızın peşinden şehirler arası İzmir, Çeşme'ye kadar süren maceralı, komik, absürt esprilerle dolu bir mizah kitabı aslında. Onu da keyifle yazdım. Halen de okuduğumda keyifle gülüyorum. Yani.
Evet. Peki Eray, her kitabın talihi açık olsun diye bir şey vardır.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yeni kitapta ne kadar zaman var mı daha, böyle belli mi şey?
Yani benim tahminim yaza kadar bitiririm diye tahmin ediyorum. Ama hani çıkma aşaması yine belki fuarı bulabilir. Fuar zamanı Eylül, Ekim gibi.
İstanbul Kitap Fuarı mı diyorsun?
Evet.
İstanbul Kitap Fuarı, ben sana söyleyeyim, Aralık'ta olacak.
Yetiştirebilirsek.
<laughs> Evet.
Öyle mi? İyi, o zaman daha vaktim var.
<laughs> Daha vaktim var ama rahat olma. Evet, çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Elin açık olsun ve üretmeye devam et diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Programa katıldığın için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sevgili izleyiciler, bir gün başlıyorun daha sonuna geldik ve haftanın da sonuna geldik. Pazartesi günü saat 8'de karşınızda olmak üzere diyeceğim ama önce telefonumun altında kalmış arkadaşlarımla buradan sizlerle paylaşayım. Biz programlarımızı Mizgin Yılmaz, Müjgan Korkmaz, Ufuk Dağaşan, Yusuf Çakmak, Mehmet Kızıl, Olcay Kızılpınar, Sertaç Çelik ve yönetmen Evrim Doğan'la birlikte bu hafta aşağı yukarı tamamen böyle götürdük. Sunuyoruz. Pazartesi günü saat 8'de karşınızda olmak üzere iyi hafta sonları diliyoruz.